Haritada bir nokta yazan Said Faik Abasyanık Çocukluğumdan beri haritaya ne zaman baksam gözüm hemen bir ada arar. Şehir, vilayet, havali isimlerinden hemen mavi sahile kayar. Robinson Crusoe'yi okumuşumdur herhalde, unuttum gitti. Onun zoruyla mavi boyaların üstünde bir garip ada ismi okuyunca Hülya'ya daldığımı sanmıyorum. Romanlar yüzünden adaları sevdiğimi pek ummuyorum ama belki de o yüzdendir. Haritada ada görmeyeyim. İçindeki dostluklar, sevgiler bir karıncalanmadır verir. Hemen gözlerimin içine bakan bir köpek, hemen az konuşan, hareketleri ağır, elleri çabuk, abalar giymiş bir balıkçı, yırtık bir muşamba kokusuyla beraber küpeşte tahtalara kararmış, boyası atmış ağır ve kaba bir sandal, sandalın peşini bırakmayan bir kuş, ağ, balık, pul, sahilde harikulade güzel çocuklar, namuslu kulübeler, kırlangıç ve dülger balığı haşlaması, kereviz kokusu, bu su tüten kara bir tencere, ufukları dar, sisli bir deniz. Tabiat çoğunca dosttur. Düşman gibi gözüktüğü zaman bile, insanoğluna kudretini ve kuvvetini tecrübe imkanları veren yüz vermez bir babadır. Fırtınasında kayığını batırdığı zaman yüzmesini, rüzgarında kulübenin damını uçurduğu zaman daha sağlamı, daha hünerliği bulmayı öğretiyor. Canavarıyla karşı karşıya bıraktığı zaman adale kuvvetini sınıyordur. Orada dört tarafı suyla çevrili yerde insanların büyük sağlam dostluklar, sağlam adaleler, namuslu günler ve gecelerle birbirlerine sokulmalarını, yardımlaşmalarını buyuran rüzgarlar, fırtınalar, deniz canavarları, kayaları günlerce haftalarca döven dalgalara ancak tabiatın buyurduğu şekilde yaşanabileceğini, sıkı ve sağlam adalelerin çelimsizlere yardım için keskin aklın daha kör daha mülayim daha gürültüsüz ve yavaş akla hatta akılsızı arkadaşlık için verildiğini çorbanın çorbasızlarla taksim edilmek için mis gibi koktuğunu öğreten belki de öğretmeden öyle iyi öyle mübarek anadan doğduğunu hayal ettiren bir düşünceyle haritalardaki maviliğin ortasında kocaman kıtaların kenarındaki büyük denizlerin bir tarafına kondurulmuş adalara bakar, kurar dururdum. Yatak odama da bir tane asmışımdır. Geceleyin yatmadan evvel okuduğum kitaba inanmazsam, canım sıkılır da gözümü kitaptan kaldırırsam haritaya gözüm ilişsin diye. Haritayı görünce bir nokta ada, ada görünce de hemen fırtınaları, rüzgarları, uğultuları, köpek balıklarını sonra birdenbire adanın namuslu insanlarını hatırlayıveririm. Haritada herhangi kargacık burgacık şekil almış adalara, kara sevdalıya kurşun döken bir ihtiyar koca karının aklı veya sezişiyle dalar, bir şeyler bulup çıkarırım a. Daha çok şekilsiz, ancak bir nokta gibi gözüken adalar merakımı çeker. Bir gece Ansızın bir motor katranlı bir iskeleye yanaşır, Işıkları kam portakalı kırmızılığında yanan haritadaki nokta adaya çıkıveririm. Hemen üç günlük sakalı pırıl pırıl, beyaz, orta yaşlı bir adam yakaları kalkıp, kocuklu bir paltaya gömülmüş yüzüyle gülerek yanıma yaklaşır. Geldin mi kardeşler? Geldim ağam derim. Artık gitmeyeceksin ya. Ah derim bir daha mı, bir daha mı? Adamızdan iyisi yoktur. Yokmuş ağabey derim. Babam sizlere ömür. Gözümüz bulanmış. Tahta havalisinden hiç gözükmeyen bahçeli bir eve gireriz. Bir asma çardağı altından geçeriz. Ben bir elimi yüzümü yıkayayım hele der. Eve girmeden sağ kolda bir çeşme vardır. Hatırlayı verir, yönelirim. Heyecandan, üzüntüden, utançtan titreye titreye, Yüzüme suyu çarpa çarpa yıkanırım. İki üç kişi boynuma sarılır, komşular seslenir. Dürkütülmüş tavuklar bağırır, anam ağlar. Ağam ekmek keser, bacım bardağı doldurur. Ben duvardaki ağları seyre dalarım. Hava bugün lodos muydu bey derim. Başlarken lodos başladı, kindiye doğru batıya çevirdi. Şimdi batı karayelden esiyor ama çevirecek, karayele çevirecek. Sonu kar mıdır ağabey karayelin? Geldiğin yerlere kar ama bize pek yağmaz. Sen nasılsın bakalım? Rengin iyi maşallah. Çok şükür ağabey. Köy nasıl? Bildiğin gibi kardeş. Hep öyle. Çocuklar iskambile dadandı. Başka bir kusurcukları yok. Parasına mı oynarlar ki? Yok be anam. Para nerede ki? Parasına oynasınlar. Balığına oynarlar misinasına oynarlar, çaparisine oynarlar, olta ineciğine oynarlar. Hele bir oynaya görsünler parasına da hani Frenklerin Lenfant, Prodik, Müsrif çocuk dedikleri bir oğlan vardır. Ben o çocukmuşum, israftan, delilikten, serserilikten dönmüşüm gibi olurum yatağımın içinde. Işığı söndürmemle uykumun başlangıcı arasına güneşli bir sabah, kayıklar, bütün bir balıkçık köyü halkı dolar. Kalkık uçlara çiçekle balık resimli çifte kayıklar bir anda uzaklaşır. Bugün deniz yüz veren bir anne gibidir. Bu kadar etmemeli, bu kadar yüz vermemeli, bu kadar ışıklı, bu kadar sakin, bu kadar lastik çizme gibi pırıl pırıl olmamalı deniz. Bunun yarını var. Dalga kırık cam parçaları gibi keskin ve soğuk vurduğu zaman olacak. O canavar şu baştan girip kıçtan çıkacak. İşte çocukluğumun ve ilk gençliğimin haritalarındaki adalar beni sonunda bir gün özlediğim gibi bir adaya tesadüfen verdiler. Yaşım orta yaşı bulmuştu ama nihayet asıl yuvama dönmüştüm. Sanki 14 yaşında sarışın bir oğlanken basıp gitmiştim bir motor beni alıp büyük şehirlere götürmüştü. Yaşamıştım, cebim para görmüştü, kalın görmüştüm, şehvet tatmıştım, kumar görmüştüm, hırsızlık mabusane görmüştüm, kerhane görmüştüm, yan kesicilerle, hırsızlarla arkadaşlık etmiştim. Sulanmışlar, sulanmıştım, aç yatmıştım, para çalmıştım, rıza geçmiştim, sevmiş sevilmemiştim, işte bitkin, işte yorgun, işte hepsini, hepsini yitirmiş. Gittiğim motorla yine geri dönmüştüm. Şimdi namuslu insanların arasında başım önüme eğilmiş. Gülmeden, eğlenmeden, musamaha dolu, kötülüğü göz kırpışından anlayınca cesaretten canavar kesilecek bir insan haliyle sessiz, sakin, ağzına vur lokmasını al bir halde balığa çıkacak, iyiliklere hasret duyadıya, ömrümün sonunu burada kesik bir son nefesle bahtiyar bitirecektim. Sonbahar uzun ve güzel geçti. Çardaklardaki yapraklar kırmızının en son haline doğru ağır ağır kızara kızara kırmızının renk oyunları içinde düşmeden evvel ne kadar sallanıp durdular. İnsanlara ağır ağır sokulmaya çalışıyordum. Babadan kalma ev, Anamın sayesinde gürül gürül işliyordu bense orada kafamı kuma sokmuş deve kuşu gibi oldum önce. Artık bütün günümü ve gecemi burada geçirecektim. Etrafımı çeviren insanların hepsini kendinden çok iyi, çok namuslu, hani demin söylediğim evine dönen müsrif çocuk ruhuyla seyrediyordum. Niyetim yazı yazmak bile değildi. Balığa çıkacaktım. 10 kuruşa kahve, 20 kuruşluk köylü sigarası içecektim. Kaybettiğim her şeyi, insanlığı, cesareti, sıhhati, iyiliği, saffeti, dostluğu, alın terini, sessizliği yeniden bulacak, belki yeniden bir adam olmasam bile bir temiz hayatın içinde hayran, meyus ve mahcup ölümü bekleyecektim. Aklıma ara sıra esen yazı yazmak arzusunu, arzusunu değil kötü huyunu, bu tek kötü huyu, muvaffakiyetler, şöhretler düşünmeden düşünürsem Allah canımı alsın düşüncesiyle yeniden bulabilirsem kalemsiz, kağıtsız dağlara fırlayacak, balığa çıkacaktım, yazmayacaktım. Biliyordum ki insanlar beni pek sevmeyeceklerdi. Bir adam ki onlar gibi değildir. Balığa çıkacak olsam koca evi barkı var. Ne bok yemeye balığa çıkar. Deli midir, nedir, Payda almaz diyeceklerdi. Baba fırını has çıkaran enayi çalışmıyor, bereketli anası var, yoksa satarsa var sürünür diyeceklerdi. Hiçbir zaman yeniden damla damla, dakikaları duya duya, sıkıla patlaya, rüzgarı, balığı, denizi, ağı seve seve ölümü beklediğimi bilemeyeceklerdi. Ne zararı vardı? Ben onları hayalimde adanın insanlarıyla ölçe ölçe, en büyük kusurlarını müsamahsızlıklarında bularak mahcup sevecek, bir sigara, bir ada çayı, bir kağıt oyunu ile rüzgarlı günü bitirdikten sonra, yatağıma yeni doğmuşçasına günahsız, hatıraları kova kova, iyileri, kahramanları, namusluları, hak yemezleri alın teri ile sert tabiattan, kavga ve dostlukla ekmeğini çıkararak Birbirlerine fedakarlıklar ederek yaşayanları seyirden duyduğum hazla derin ve rüyasız bir uykuya dalacaktım. Sabahleyin yine rüzgarlarla, yağmurla uyanacaktım. Camları buğulu bir kahvenin içinde ellerin asırlı, yüzleri güneş ve rüzgarla çizgili insanların arasında bu günü de bir günah, daha doğrusu bir kötülük işlemeden bitirecektim onların arasına seyirci sıfatı ile sessizce karışarak oldukça mesut yaşadım. Şehre bile inmiyordum. Her şey tahayyül ettiğim gibiydi. Yalnız pay meselesinde çirkin hadiseler geçtiğini işitiyor, onu da duymamazlığa geliyordum. Bir sabahtı kayık, hülyalarındaki gibi balıktan dönmüştü. Çevaleler, yani tutulan balıkların konduğu sepetler vapura verilmişti. Şimdi ağları denize çarpa çarpa yıkıyorlardı. Balıkhanede hiç tutmayan, fiyat bile verilmeyen 10-15 dülger balığı kayın küpeştesinde hala canlı, ince zar gibi kanatlarıyla titreşiyorlardı. Biraz sonra işlerini bitirmiş olacaklar. Hepsi orta parmaklarına birer dülger balığı takarak çekip gideceklerdi. Umduğum gibi dülger balığı çorbası çok evlerde tütecekti. Kayığı temizleyenler sekiz kişiydi. Yedisi bizim adadandı. Sekizincisi zayıf, sarı, hastalıklı adamı hiç görmemiştim. Ne kadar dostça, ne kadar içten bir sevgiyle çalışıyordu. Balığın bol çıkmaya başladığı duyulduğu zaman dışarıdan da insanlar gelirdi. Dışarıdan ırıba katılanlar pay almazlardı. Hırıp tayfası ile reis gönüllerinden ne koparsa o kadar balık verirdi kendilerine. O adam da bir dülger balığı alabilmek, bu balığı hak edebilmek için elinden geleni yapıyordu. Nihayet iş bitti. İki büyük dülger balığını reis kıç altına attı. Tayfalardan birine "Bunu bize götür sonra dedi ötekilerini pay yap." Üçer tane alanlar oldu. Dışarıdan gelen bir tane versinler diye bekledi. Yüzünde tatlı bir gülümseme ve çalışmaktan doğabilmiş hafif bir kırmızılık vardı. Bu kırmızılık pay dağıtan adamın elinde tek balık kalıncaya kadar adamın yanağında durdu. Sonra birdenbire uçtu. Yüzündeki gülümseme önce tehlikeli bir halde dondu. Sandım ki böyle bütün ömrünce böyle donuk bir tebessümle kalıverecek adam etrafına bakındı. Gülümseme birdenbire yüzünde bir meyve gibi çürüyü verdi. Gözleri hayretle büyüdü. Son balığı kayıktaki adam rıhtıma fırlatmıştı. Adamın yüz ifadeleri neredeyse yine eski temiz, memnun halini, taze meyve halini alıverecekti. İki adım attı, elini balığa doğru uzatmak üzere eğildi. Ama ötekilerden baş parmağına ilisinden bir tane dülger balığı takmış ise kocaman çizmeli ayağını dülger balığının sırtına bastı. Ne o dedi hemşerim dur bakalım dağdan gelip bağdakini kovmayalım. Adam elini çekti bir şey söylemedi. Söyleyemezdi. Söyleyecek halde değildi. Rıhtım kahvesine doğru yürüdü. Dışarıdan kahve önündeki seyircilerden biri seslendi. Bırak yahu o adam da çalıştı. Veri ver bir tane ne olur. Kalkmış nerelerden gelmiş işte. Ne yapalım gelmesinler kırmızı götlüyle davet mi ettik biz onları? O balığın bir iki buçukluğu var. Balık çıkmadığı zaman yanaşmıyorlar ağı temizlemeye hiç. Yağma yok hemşerim. Kayıktakilerden hiçbiri kalkıp da ayıptır yahu ver adama demedi. Bir ikisi en umduklarım konuşacak gibi oldular. Bekliyordum Şimdi umduklarımdan birisi payına düşen balıktan birini en küçüğünü adama doğru fırlatacak diye bekledim. Reis kahvenin önünde kahvesini öttürüyor, kayığın asıl tayfasına keyifle bakıyordu. Hadiseye karışan adam, ayıptır yahu dedi ayıp. Bu sefer konuşacaklarını, hatta paylarına düşen balıklardan en küçüğünü fırlatacaklarını sandıklarımdan biri, sen karışma bakalım babalık, fazla söylenmeye başladın. Ayıp ne demek? Ayıp yorgan altında. Babanızın malı mı bu deniz sizin? Onun babasının malı mı? Değil ama gelmiş kayığınızda çalışmış bir kere. Kim geldi çalış demiş ona? Gelmeseydi balık verilmemiş adam kahvenin bir iskemlesine çökmüştü. Kahveci başına dikilmişti. Kahveciye kalkacağız. Kalkacağız dedi. Ayağa kalktı kendisi için laf işitmiş adama zararı yok hemşerim dedi zararı yok vermesinler istemez gözüken vapura doğru yürüdü küçük adımlarla bir şarlo gibi seyirterek uzaklaştı söz vermiştim kendi kendime yazı bile yazmayacaktım yazı yazmak da bir hırstan başka neydi burada namuslu insanlar arasında sakin ölümü bekleyecektim hırs İddet neme gerekti yapamadım. Koştum tütüncüye, kalem kağıt aldım. Oturdum. Adanın tenha yollarında gezerken canım sıkılırsa küçük değnekler yontmak için cebimde taşıdığım çakımı çıkardım. Kalemi yonttum. Yonttuktan sonra tuttum, öptüm. Yazmasam deli olacaktım.